Herkese merhabalar. Bir orta boy karnabaharımızı çiçeklerinden parçalara ayıralım. Uygun bir tencereye alalım ve üzerini kaplayacak şekilde su ilave edelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı süt koyalım ve orta yumuşaklıkta oluncaya kadar pişirelim. Diğer yandan sosumuzu hazırlayalım. Uygun bir kaba yumurta, süt, yoğurt, sıvı yağ, tuz, kırmızı pul biber, karabiber ve un koyalım. Üzerine ince ince kestiğimiz dereotu ve maydanozu ilave edelim. Çırpma teliyle iyice karıştıralım. Karnabahar vücudumuzu toksinlerden temizler. İçindeki lifler sayesinde kabızlığı önler. Karnabahardaki selenyum bağışıklık sistemini korumaya yardımcı olur. Diyet için uygun bir sebzedir. İçerdiği vitaminler sayesinde zihni dinlendirir ve sinir sistemini güçlendirir. Suda haşlanan karnabaharlarımızı süzelim. Sosumuzun içine dökerek karnabaharlarımızı ezmeden yumuşak bir şekilde tahta kaşık yardımıyla karıştıralım. Pişireceğimiz uygun bir tepsiye alalım. Karnabahar bağırsak sağlığı için yararlıdır ancak yüksek lif ve sülfürlü bileşikleri içerdiğinden gaz ve şişkinlik problemi yaşayan kişiler tarafından dikkatli tüketilmelidir. Üzerine bir adet orta büyüklükte kestiğimiz soğanlarımızı dökelim ve karıştıralım. 200 derecede 20 dakika kadar fırında pişirelim. Daha sonra üzerine kaşarları ekleyerek tekrar fırına sürelim. Kaşarlar eriyip kızarana kadar pişirelim. Herkesin çok severek yiyeceğini düşündüğüm harika ve lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.